İki tür de firmalarımız dahilde işleme rejiminden faydalanabilirler. Birincisi gümrük idareleri tarafından düzenlenen dahilde işleme izin. İkincisi İhracat Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen dahilde işleme izin belgesi suretiyle. Bu rejim kapsamında firmalarımız yurt dışından ithal ettikleri e, ürünleri e, ithal, ithalat esnasında işte her türlü vergi, resim, harç vesaire bunlardan muaf olarak ve teminata bağlamak suretiyle ithal edebilirler ve şartlı muafiyetten e, faydalanabilirler. Başvuru süreci ise tamamen D I R otomasyon sistemi dediğimiz elektronik ortamda İhracat Ticaret Bakanlığı, İhracat Genel Müdürlüğü vasıtasıyla yapılmakta. Ee, süreçte yani dahilde işleme belgesi taahhüt hesabı kapanana kadar tüm süreçte yine bu elektronik ortamda yürütülmektedir. Taahhüt hesabı kapatıldığı, yani ihracat gerçekleştiği anda da e, bu teminat firmaya tekrar iade edilmektedir.